Sevgili Mutfak'tan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir sütlü tatlı paylaşacağım. Bursa'ya ait süt helvası tarifi. Akşam kızlarımın isteği üzerine hazırlamıştım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Süt helvamızın yapımına öncelikle sütümüzü ılıştırarak başlıyoruz. Bunun için derin bir tencereye bir buçuk su bardağına yakın toz şeker koydum. Şeker oranı yüksek tatları sevmiyorsanız bir su bardağı şeker de kullanabilirsiniz. O da gayet yeterli oluyor. Şekerimin üzerine bir litre sütümün yaklaşık yarısı kadarını ilave ediyorum ve biraz karıştırıyorum. Kısa bir süre karıştırdıktan sonra bir adet yumurta sarısını da ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Malzemeler homojen bir kıvam alıncaya kadar sürekli çırpıyorum. Yumurta da güzelce süte karıştıktan sonra kalan sütümü de ilave edip üzerine bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve ocağımın altını açıp şeker eriyinceye kadar sütümü ılıştırıyorum. Ocakta sürekli karıştırarak yalnızca şeker eriyinceye kadar tutmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi ayrı bir tencereye yüz gram margarin koydum ve yağım eriyinceye kadar bekledim. Yağım eridikten sonra üzerine silme dolu bir su bardağı un ilave ettim. Unumu ocakta çiğ kokusu çıkıncaya kadar ve hafif renk alıncaya kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Yağınız ununuzu hafif salıncaya kadar sürekli karıştırmayı kesinlikle bırakmayın. Tıpkı un helvasında olduğu gibi arkadaşlar, tencereyle temas eden kısmı hızlı bir şekilde yanacaktır. Bu sebeple sürekli karıştırarak kavurmaya devam edin. Artık yavaş yavaş yağım unumu saldı. Gördüğünüz gibi karıştırması da çok kolay artık. Bu aşamadan sonra hiç vakit kaybetmeden ılıtmış olduğumuz sütümüzün üzerine unumuzu hızlı bir şekilde ekliyoruz ve bir çırpıcıyla hızlı hızlı karıştırıyoruz. Un topağı oluşmasın içerisinde diye. Eğer ununuzu sütünüzün içerisinde güzel çözdüremezseniz bu aşamada bir iki dakika kadar bir blenderdan geçirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim gayet güzel çözüldü. Artık sürekli karıştırarak muhallebi kıvamını alıncaya kadar pişireceğim. Koyulaşıncaya kadar. Yeterince kaynayıp koyulaşan muhallebim artık göz göz oldu. Bu aşamadan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve blenderla bir yaklaşık üç beş dakika kadar çırptırıyorum.
Muhallebinizi piştikten sonra direkt kaplarınıza paylaştırsanız da olur fakat ben e, ipeksi bir yapı ve daha yumuşak bir doku istediğim için mutlaka blenderdan geçiriyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Ben tatlımı pişirebilmek için ısıya dayanıklı tek porsiyonluk kaplar tercih ettim. Ama sizler arzu ederseniz bütün bir halde tek bir borcamda da pişirebilirsiniz tatlınızı. İçerisine biraz su koymuş olduğum tepsimin içerisine kaplarımı oturttum. Üzerine tatlılarımı boşalttım. Ve şimdi iki yüz derecede önceden biraz ısıtmış olduğum fırınımın üst rafında tatlılarımın üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Tatlılarınız fırınınızda pişerken ara ara kontrol edin. Üzeri kızaranları alın ki çok fazla yanmasın. Ben tamamı da eşit şekilde kızarsın diye ara ara kontrol ettim ve pişen tatlılarımı sürekli fırından aldım. Tam kızarmamış olanlar böyle pişmeye devam etti. Videomu buraya kadar izleyenler yoruma benim için minicik bir kalp bırakırsa çok mutlu olurum. Tatlılarımın tamamı da güzelce kızardı ve artık hepsini fırından aldım. Özellikle ılık olarak tüketmenizi tavsiye ederim tatlılarınızı. Hatta yaz aylarında üzerine bir top limonlu dondurma ile de çok çok yakışıyor. İpek gibi kıvamı ve dokusu ile e, muhteşem lezzeti ile sütlü tatlı severlerin bayılacağını düşündüğüm bir tatlı. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyenlerden yorumlarını mutlaka bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Keyifle hazırladığım bir tarifin daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın lütfen. Tariflerimden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yeni bir tarif ve yeni bir video ile tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.